R G B ışığı siyah mousepad'de bu şekilde, beyaz bir alanda da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Scroll tuşunun üstü de böyle silikon kaliteli bir malzemeyle kaplanmış. Burada gördüğünüz gibi beyaz yanıyor. Bu arada kamerada pembe gibi gözüküyor ama beyaz. Çok güzel gözüküyor bu arada ya. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi rapor oranı var. Bunu tabii ki de bin hertz'de kullanacağız. En yüksek raporlama hızı bir milisaniye. Yani hani diyorsanız ki ben kablosuz bir bir M S gecikmesiz kaliteli bir mouse kullanmak istiyorum diyorsanız PixArt'ın otuz üç on bir isimli bu sensörde. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Rampage'in Prote M beş isimli kablosuz beyaz R G B bu oyuncu mouse'unun kutu açılışı ve incelemesiyle karşınızdayım. Şimdi gelin isterseniz lafı hiç uzatmadan şu bebeği bir kutusundan çıkartıp Valorant'ta bizlere neler yapabiliyor buna bakalım. Mouse'umuzun kutusuna şu şekilde bir baktığımızda gayet sade ve şık bir kutusu var. Aynı zamanda da kaliteli bir kutusu da var. Sağ tarafta gördüğünüz gibi R G B ışıklara sahip olduğunu belirtmişler. Aynı zamanda da seksen milyon
Sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon. Sen milyar.
tuş ömrünün olduğunu, yirmi dört bin D P I olduğunu ve zaten başta söyledim kablosuz iki nokta dört gigahertz wireless alıcılı, yani gecikmesiz U S B dongle ile beraber kullanılabiliyor. Aynı zamanda da Bluetooth ile beraber de kullanılabiliyor. Yazılımı da var. dört yüz miliamper bataryası da varmış. bir nokta sekiz metre takıp çıkarabilir Type-C kablosu, altı adet programlanabilir tuşu, ergonomik tasarım yani sağ ve sol el ile uyumlu arkadaşlar bu mouse'umuz. Şöyle bir açalım. İçinden arkadaşlar bu şekilde bilgilendirici bir yazı çıktı. Bluetooth modunu almak için mavi led ışığın yanması gerekiyor. Ardından sol tık, sağ tık ve orta scroll tuşuna aynı anda basılı tuttuğunuzda Bluetooth modu aktifleşmektedir diye. Gayet tatlı olmuş arkadaşlar bu bilgilendirme yazısı. Şimdi beyaz mouse'umuz burada. Kendisini şu şekilde çıkartıyorum ve gerçekten de hafif. Çok güzel duruyor ergonomisi ya. Hani boyutu gayet güzel, yapısı da gayet güzel arkadaşlar. Biliyorsunuz bazı oyuncu mouse'ları vardır ve bir süre sonra kullandığınızda böyle parmak izlerinizi görürsünüz. İşte onlar da böyle kadifemsi yumuşak bir doku oluyor ama bunda yumuşak bir doku olmadığı için, mat sert bir yüzeye sahip olduğu için herhangi bir parmak izi falan da kalmaz. Aynı zamanda da burada R G B aydınlatmasını görüyorsunuz. Şimdi mouse'un altına geldiğimizde burada D P I değiştirme tuşumuz bulunuyor. Buradaki switch'ten mouse'umuzu şu şekilde açabiliyoruz. Burada da arkadaşlar mouse'un kendi iki nokta dört gigahertz wireless alıcısı bulunuyor. Tabii açabilirsem. Evet, açtım. Bunu da bu şekilde çıkarttım. Bu şekilde arkadaşlar küçük bir yuva yapmaları gayet tatlı olmuş. Atıyorum mouse'u alıp bir yere gidecekseniz bu altındaki yuvaya bu dongle'ınızı yerleştirerek kaybolması durumuna karşı kendinizi korumuş oluyorsunuz. Burada da Type-C girişin olduğunu görüyoruz. Mouse'unuzun şarjı bittiğinde direkt buradan şarj ederek kullanabiliyorsunuz veya şarjı bittiğinde kablolu olarak da buradan kablo takarak kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Scroll tuşunun üstü de böyle silikon kaliteli bir malzemeyle kaplanmış. Böyle kademeli olarak ilerliyor arkadaşlar ve bunu hissediyorsunuz. Skatezleri çizilmesin diye bu şekilde jelatin kaplamayla beraber geliyor. Bu gayet güzel olmuş çünkü skatezler bildiğiniz gibi arkadaşlar gerçekten çok hassas. Hani kendileri o kadar çok hassas ki mousepad'de bile anında çizilebiliyorlar. Şimdi gelin kutu içeriğimizin kalınlığına bakalım. Burada arkadaşlar Rampage'in teşekkür kartı ve stickerlarını görüyoruz. Aynı zamanda da burada tutup çıkartmalık bir bölme yapmışlar. Her Rampage kutusunda görmeyiz yalnız.
Şu şekilde açıyorum kutuyu ve içerisinden <laughs> aşırı kaliteli bembeyaz örgü U S B'den Type-C'ye bir şarj kablosu çıkıyor. Gerçekten bayağı kaliteli bu arada. Aynı zamanda da şöyle tatlı küçük bir kullanma kılavuzu. Tabii ki de biz bunu okumuyoruz. Şimdi gelin isterseniz arkadaşlar bu mouse'umuzu bir bilgisayara bağlayalım. Hem R G B ışıklarına bakalım hem de Valorant'ta kablosuz olarak bizlere nasıl performans veriyor bunu görelim. Evet, gördüğünüz gibi mouse'u bilgisayarıma bağladım ve çok güzel gözüküyor. Ben de gündelik hayatımda arkadaşlar Ninja Sora dört K modelini kullanıyorum. Ve şu anda Rampage'in bu oyuncu mouse'una baktığımda kendi kullandığım mouse'a oldukça benzer olduğunu gördüm. Hani şöyle hafiflikleri gayet benziyor. Dokuları gayet benziyor. Sadece sensörleri falan farklı. Bunda da R G B aydınlatma var. Bendekinde yok. Yani kısacası bugüne kadar kullandığım Rampage'in en iyi mouse'larından biri olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hem hissiyat olarak hem hafiflik olarak hem de sensör olarak gayet başarılı. Kendisinin şu şekilde bir uygulaması da var. Birazdan uygulamasına da bakacağız. Sizlere şimdi bin hertz olduğunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi buraya tıklayınca şu şekilde mouse salladığımda burada anlık olarak kaç hertz tepki verdiğini gösteriyor. Şu anda hareket ettirmeye devam ediyorum. Ortalama bin hertz'in üzerinde bir raporlama hızı bulunuyor. Yani bu da bir milisaniye tepkime süresi oluyor arkadaşlar. Bu arada mouse'u kullanmazken R G B ışığı yanıyor. Kullanırken de ışıkları sönüyor. Bu gayet mantıklı olmuş çünkü zaten kullanırken arkadaşlar ışığı kapatmış oluyoruz. Bu şekilde yanıp bataryasını bitirmesine anlamı yok. Sadece kullanmadığımız zaman bu şekilde ışığının yanması gayet tatlı olmuş. R G B ışığı siyah mousepad'de bu şekilde, beyaz bir alanda da bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Şimdi gelin isterseniz bir uygulamasına bakalım. Bu şekilde R G B ışığını modlarını yönetebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan istediğiniz rengi de ayarlayabiliyorsunuz. Atıyorum şöyle mavi yapalım. Uygulamanın Türkçe dili biraz değişik olmuş ama yapacak bir şey yok. Maviyi seçtim ve sadece arkadaşlar mavi renk yanıyor. Hani sade buradan istediğiniz rengi de ayarlayabiliyorsunuz. Atıyorum beyaz. Burada gördüğünüz gibi beyaz yanıyor. Bu arada kamerada pembe gibi gözüküyor ama beyaz. Çok güzel gözüküyor bu arada ya. Yani ben tamamen beyaz bir sistem kullandığım için bunun da renklerini bu şekilde istediğimiz gibi oynayabilmek gerçekten güzel bir özgürlük. Buradan birçok R G B modu bulunuyor. İz bırakmadan gitmek diyor. Bir de bunu deneyelim bakalım. Bu nasıl bir modmuş? Bu da böyle bir modmuş arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş tüm renkler gelip gidiyor. Yo yo diyor. <laughs> Değişik bir isim. Buna bakalım. Bu da arkadaşlar bu şekilde. Böyle yanlara doğru açılıp kapanıyor. Gayet güzel gözüküyor bu arada. Hani geçişleri falan gayet kaliteli. Mermerler diyor. Gerçekten uygulamanın Türkçe dil desteği birazcık tuhaf. Mermerler de bu şekilde. Gayet güzel. İlk defa böyle bir mouse'da R G B mod görüyorum. İsterseniz kapatabiliyorsunuz arkadaşlar buradan kolay bir şekilde. Gökkuşağı da bu şekilde tüm renkler gelip gidiyor. Dalgayı aldım ve gördüğünüz gibi on numara R G B. R G B dediğimiz bence budur. Buradan isterseniz ışığı kapatmak için hareket edin tikini kaldırdığınızda arkadaşlar ışık her zaman yanıyor. Yani bu da tabii ki de pil ömrünü olumsuz yönde etkileyecektir. Bence bunu bu şekilde tikli bir şekilde kullanın. Çünkü mouse'u kullandığınız zaman R G B ışığı sönsün. Kullanırken yanmasının hiçbir anlamı yok. Dediğim gibi gözükmüyor zaten. R G B modlarının yanında burada arkadaşlar özelleştir diyerek isterseniz işte sol tıka, sağ tıka, scroll tuşuna, yan taraflardaki tuşlara istediğiniz tuşları atayabiliyorsunuz. Aynı zamanda mouse'a makro ataması yapabiliyorsunuz ve D P I seçeneklerini de burada istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi rapor oranı var. Bunu tabii ki de bin hertz'de kullanacağız. En yüksek raporlama hızı bir milisaniye. Şimdi gelin bakalım bu mouse'umuz Valorant'ta bizlere neler yapıyor. Bu arada burada uygulaması üzerinden şarj durumunu da görebiliyoruz arkadaşlar. yüzde doksanda gayet güzel bir özellik. Mouse'un arkadaşlar mousepad'de kayması da gayet güzel. Gördüğünüz gibi zaten kendisi elli altı gram olduğu için mousepad'de akıyor gidiyor. Arkadaşlar H S'leri görüyorsunuz. Hani mouse'a gerçekten alışma sürecim gibi bir şey olmadı arkadaşlar. Zaten kendi gündelik hayatımda da buna çok benzer bir mouse kullandığım için şu anda asla bir yabancılık çekmedim. Gerek kullanımı, gerek ergonomisi, gerek hafifliği gayet güzel mouse'un. Kendi kullandığım mouse fiyat olarak çok çok daha pahalı olmasına rağmen hani onu aratmıyor. Hemen hemen aynı performansı veriyor. Şu anda ben hissedilir hiçbir fark hissetmiyorum. Hissedilir hiçbir fark hissetmiyorum. Değişik bir cümle oldu ama. Arkadaşlar mouse'da asla herhangi bir takılma, herhangi bir donma hissetmiyorum. Bunu zaten sizler anlıyorsunuzdur. Yani şakasız bugüne kadarki incelediğim Rampage'in en iyi mouse arkadaşlar. O bizi nereden vurdu ya? Aşırı başarılı olmuş. Yani hani diyorsanız ki ben kablosuz bir bir M S gecikmesiz kaliteli bir mouse kullanmak istiyorum diyorsanız, aynı zamanda da bu kadar yakışıklı dursun diyorsanız kesinlikle alabilirsiniz. Gayet güzel, alınabilir, mantıklı bir mouse'lardan biri olmuş arkadaşlar. Rampage son zamanlarda kendini bayağı geliştirdi. Abi çok hızlı bitti ya diyeyim. PixArt'ın otuz üç on bir isimli bu sensörü de gayet iyi iş yapıyor arkadaşlar. Zaten bir M S tepki süresi olduğu için gayet hızlı bir mouse. Gerçekten ben hem tasarımını hem kullanışını hem de hafifliğini hem de performansını gayet başarılı buldum. Evet, videomuz bu kadar da umarım video hoşunuza kaçmıştır. Daha fazla bu tarz video için aşağıdan kanalıma abone olup abone olduktan sonra yanında çıkan o zil bildirimini açarsanız on numara olur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.